Lugano. Volkan. Arda. Gökhan karşısında ara pas. Volkan ceza sahasına doldurdu. Hakan Şükür Ümit Karan'la birlikte yükseldi. Şut! Kaleci Volkan ve korner değerli futbol severler. Karşılaşmanın 21. dakikası Serkan'la gole çok yaklaştı Galatasaray. Bu karambol bir anda Serkan çok sert vuruyor. Kaleci Volkan ve korner. Serkan Çalık bu şutu Volkan güçlükle çeliyor. Bir korner daha konuk takımdan. Bu kez Arda. Ceza sahasına Servet. Kaleci Volkan. Hemen David'e doğru gönderme düşüncesi. Uğur. Lugano yakın. Ümit Karan'ın baskısı. Lugano.